Aslında Japonya tatilden döndü satıcılığı, ancak onun dışında M S C I Asya Pasifik Endeksine bakacak olursak orada primlerin yüzde sıfır nokta altı sıfır nokta yedilerde olduğunu gözlemliyoruz. Neler var? Notların detaylarını bizlere aktaracağım.
İyi sabahlar diliyorum. Açılı iyi yayınlar. Asya piyasalarına baktığımızda senin de belirttiğin gibi Japonya evet yüzde birin üzerinde satıcılı bir seyir içerisinde. Ancak diğer Asya piyasaları bir toparlanma çabasını diyebiliriz. Artıda seyrediyorlar. Özellikle dün Amerikan piyasalarında da dipten gelen alımların etkili olduğunu gördük. Bunun yansımaları var biraz. Biraz Çin tarafında Merkez Bankası'nın yine on dört günlük repo faizini düşürmüş olduğu haberlerinin etkili olduğunu görüyoruz. Hong Kong'da sular biraz duruluyor. Dolayısıyla Asya piyasalarında bir toparlanma çabası etkili bu sabah itibariyle. Hemen bu piyasaların detayına bakacak olursak Japonya tarafında dedik ki tatilden satıcılı bir seyirle döndü Japon piyasaları. Özellikle hem Cuma günü sonrasında dün pazartesi günü fiyatlayamamıştı global piyasalardaki düşüşü, hem de yenin son günlerdeki değer kazancının etkilerini dün fiyatlayamamıştı. Dolayısıyla dün fiyatlayamadığı bütün unsurları bu sabah fiyatlamaya çalışıyor aslında Japon piyasaları diyebiliriz. Dolayısıyla gelen satışlar sonrasında yüzde bir buçuklara varan bir satış söz konusu Japon endeksleri içerisinde. Bu sabah gelen verilere baktığımızda M iki para arzının yıllık bazda yüzde üç arttığı belirtildi Eylül ayı itibariyle. Üretici fiyatları endeksi tarafına döndüğümüzde ise yıllık bazda yüzde üç buçukluk bir genişleme açıklandı ama beklentilerin altında bir büyüme bu e, üretici fiyatları endeksi tarafında ve son altı aydaki de en düşük genişleme olduğunu hatırlatalım. Ama bu e, verilerin özellikle piyasa üzerinde net bir etkisi olduğunu gördüğümüzü söyleyemiyoruz bu sabah itibariyle. Çin piyasalarına dediğimiz gibi Hong Kong tarafında protestolara ilişkin endişelerin bir nebze azaldığını görmekteyiz ki bu da piyasalara oldukça olumlu yansıyor. Yükselişler hakim Hong Kong piyasasında. Çin'de anakara tarafına baktığımızda ise Şangay Endeksi de artıda seyrediyor. Özellikle bu sabahın dikkat çeken haberlerinden bir tanesi kuşkusuz Çin Merkez Bankası'nın son bir ay içerisinde ikinci kez on dört günlük repo faizlerine yaptığı indirim yüzde üç nokta dörde çekti son olarak on dört günlük repo faizini Çin Merkez Bankası bir önceki indirimden sonra yüzde üç buçuk seviyesindeydi. Dolayısıyla biraz daha orta vadede en azından işletmelerin maliyetlerini, finansman maliyetlerini düşürmesi bekleniyor bu hareketin ki böylelikle ekonomiyi de destekleme çabasını Çin Merkez Bankası bir kez daha ortaya koymuş oldu deniliyor piyasada. Orta Doğu piyasalarına döndüğümüzde ise haftaya ciddi bir düşüşle başlayan Dubai ve Suudi Arabistan piyasalarının dün toparlandığını gördük belirgin olarak. Ee, özellikle Dubai tarafına baktığımızda yaşanan düşüşün oldukça aşırı olduğuna dair yatırımcıların tepkileri vardı. Ee, ve düşen değerlemelerden de faydalanmak istedi yatırımcılar dün itibariyle. Bununla gelen alımlarla Dubai piyasası yükseldi. Aynı şekilde Suudi Arabistan piyasasında da yükseliş hakimdi. Son üç yılın en sert düşüşünü yaşamıştı pazar günü Suudi Arabistan piyasası. Ama dünkü yükselişiyle Orta Doğu piyasaları içerisinde en çok yükselen piyasa oldu. Suudi Arabistan ve Dubai dışında diğer Orta Doğu piyasalarına baktığımızda düşüşlerin sürdüğünü gördük dün.
E, kapanışa baktığımızda W T I ve Brent petrole döndüğümüzde ise bu sabah yine düşüş var. Ham petrol fiyatlarına düşüşün derinleştiğini görüyoruz. W T I fiyatı zaten son yirmi iki ayın en düşük seviyelerinde seyretmekte. Özellikle Amerikan Enerji Bakanlığı'ndan Perşembe günü gelecek raporda da yine ham petrol stoklarının genişlediğinin açıklanması bekleniyor ki W T I fiyatının üzerindeki baskıyı arttıran noktalardan bir tanesi. Bir diğer önemli haber ise Kuveyt cephesinden gelen açıklamalar. Hatırlayacak olursanız İran ve Irak, Suudi Arabistan'dan sonra ham petrol fiyatlarında indirime giden OPEC ülkeleriydi. Bunun arkasından Kuveyt'ten de bir indirim haberi gelir mi gibi bir beklenti vardı piyasada ama Kuveyt'ten indirim haberi gelmese de Suudi Arabistan'ın arz kesintisi yapmamayı planlayan sinyallerine destek geldi diyebiliriz. Kuveyt'te yine Suudi Arabistan gibi petrol fiyatları üzerindeki baskı, petrol fiyatları üzerindeki baskıyı kaldırmak için arzla oynanmaması gerektiği yönünde sinyaller verdi. Arzda kesinti olmayacağına dair sinyaller verdi. Yine Cezayir tarafı fiyatlar konusunda rahat olduklarını belirten bazı açıklamalar.